Dün gece ansızın kapı çalındı. Kim bu münasebetsiz acaba dedim kendi kendime. Gittim açtım. Gelen bendim. Evet bendim. Vay dedim. Arkadaş bir insan bu kadar mı kimsesiz olur? Bu kadar mı yalnız olur? Şu gece yarısı bir dost, ne bileyim bir arkadaş beklerken gele gele bu tipini siktiğim geldi dedim. Ağzını topla dedi. Şurada misafir olarak evine gelmişim. Bir hoş geldin diyeceğine, içeri buyur edeceğine hayvan gibi karşılıyorsun beni dedi. Zoraki içeri buyur ettim. Geldi, babasının eviymiş gibi kuruldu. Varlığıyla nasıl rahatsız etti beni anlatamam. Bir insan bir insana bu kadar mı batar? Bu kadar mı huzursuz eder be? Neyse şu gazeteyle biraz ilgileneyim, hiç muhatap olmayayım. Biraz oturur, sıkılır gider dedim. Gazeteyi okumaya başladım. Bir müddet sonra bir çay yap da içelim dedi. Evde çay kalmadı dedim. Kahve yap o zaman dedi. Kahve de yok dedim. Bana bak, var da yok mu diyorsun sen yoksa? Yapmayacağın şey değildir bilirim dedi. Yok abi vallahi yok dedim. Ulan boş yere yemin etme şerefsiz dedi. İşte o an tepem attı. Var ulan dedim. Evde kahve de var, çay da var ve vermiyorum. Hem sen siktirip gitsene evimden. Ben zaten dünyada kimden kaçtıysam geldi götüme yapıştı dedim. Boynunu büktü. Abi ayıp ediyorsun ama dedi. Gaza geldim, devam ettim. Ulan sen de azıcık ar namus olsa istenmediğini anladığın yerde bir dakika durmazsın dedim. Gözlerinden sicim gibi yaşlar akmaya başladı. Nereye gideyim abi gecenin bu saatinde? Bir arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum mu var? Hepsiyle aram bozuk. Hepsiyle kavgalıyım. Söyle kimin var senden başka dedi. Artık ipler benim elimdeydi. Parmağımı göğsüne vura vura saydırdım. Onu bu bokları yemeden önce düşünecektin. Arkadaş ukalalık sende. Yalancılık, arkadan konuşma, kurnazlık sende. Aldatma desem bini bir para. Hangi akıllı adam senin yanında dursun söyle dedim. Abi yapma, böyle konuşma. Ucu sana da dokunuyor dedi. Aha böyle iki elimi havaya kaldırdım. Dokunsun kardeşim dokunsun dedim. Benim alnım ak sırtım pek. Git kime sorarsan sor beni. Bir tek sevmeyen göremezsin dedim. Sustu. Susmasını onaylamak olarak algıladım. İyi ben gideyim, rahatsız ettim dedi. Bu kadar laftan sonra durduğun kabahat dedim. Zira bu sözüm bardağı taşırabilir, onun o yenilmiş, itilmiş, masum halini tersine çevirebilirdi. Bu olaylar neticesinde temiz bir sopa yiyebilirdim. Gece vakti sokaklarda zar gibi sürtmesin, gitsin bir otelde kalsın diye cebine 3-5 kuruş para koydum. Nihayet gitti. Pencereden sokaktaki yürüyüşüne baktım. Evet, hüzün verdi olmuş bana.
Canım sıkılmıştı. Uykum gelsin diye dergiden Metüs'ün hediye ettiği, şimdiye kadar okumadığım ama Metüs'te abi vallahi süper kitap yazmışsın, bravo dediğim imza bir dost kitabını açtım. İçinde dertleşme konulu yazısını sırf en kısa yazısı diye okumaya başladım. Bir insan kendine karşı bile tamamen açık ve çıplak olamazken başkasına karşı nasıl olur gibisinden bir cümle okudum. Ne bileyim ben dedim. Hiçbir şey anlamadım.